Benim askerim, güvenlik görevlim, öğretmenlerim şehit edildi. Bunların hesabını kim soracak? Bakın, Genelkurmay İstihbarat Eski Başkanı İsmail Hakkı Pekin televizyonlardan yaptığı konuşma. Şimdi düşün, Cemil Bayık'ı vuracaktık diyor. Yerini tespit ettik. Ama diyor bir köyde toplantı yap, komutanlarıyla toplantı yapılacaktı. İstihbarat geldi, vuracaktık. Tayyip Erdoğan'ın kararıyla oraya ateş etmedik diyor. Niye? Çözüm süreci var diye. Cemil Bayık'ı o sırada imha edecekti benim ordum. Niye sus buna mani oldun? E bunları da sana soracak tabii. İktidarın başında sensin, başbakansın, cumhurbaşkanısın, A K P genel başkanı. Kime soracaklar? Sana soracaklar tabii. Sen de bunun cevabını ver. Sana bunları soranlara efendim yüzsüz, haysiyetsiz filan deyip olduğu gibi şey yapıyorsun. Ondan sonra da sıkışınca ben diyor şey yapmıyorum, devlet görüyor. Devlet peki kim görüşüyor? MİT müsteşarı bilmem ne. Oslo'ya ben gönderdim diyorsun sonra. Önce görüşmüyoruz diyorsun. E senin talimatınla gidiyor. E şimdi bütün bunlar ortada. Peki işte en son APO'nun mektubunu o akademisyen aynen söylüyor. Bakın Ali Kemal Özcan şimdi biliyorsunuz doçent de o zaman. Şimdi geçtiğimiz hafta profesörlüğü gelmiş. Profesör olmuş. E, o, o şey yapılmış. Bakın ne diyor? Öcalan'la diyalogla her şeyi çözersiniz dedim Erdoğan'a. O da sessizce dinledi ve onaylanmış olmalı ki o Öcalan ile görüşmeme engel olmadı. Ancak görüşmemizin başında geçmişte Öcalan'ın yürütülen çözüm sürecindeki temel yanlışları da dile getirdim diyor. Onayladı diyor. Onun üzerine ben diyor gittim diyor. E, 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 Tayyip Erdoğan söylüyor. Ve bu adam o zaman doçent. İki defa gidiyor İmralı'ya. Oradan mektup getiriyor. Oy verin diyor. Şeye vermeyin diyor C H P'ye. Ya şimdi kardeşi Abdullah Öcalan kardeşi. Lan Osman Öcalan. Devletin T R T'si gidiyor. Devletin resmi kurumu T R T. Anadolu Ajansı röportaj yapıyor. Ve adam mektup getir, getiriyor. Açıklama yapıyor oradan. Recep Tayyip Erdoğan etrafında birleşmek hakkın emridir. Şuraya bak.
Peki ya bunlar daha yeni oldu kardeşim. İki sene önce oldu. Şimdi bütün bunları cevabını vermek yerine Tayyip Erdoğan, A K P Genel Başkanı, bunların cevabını versene. Bunların cevabı yok. Al. Buyurun. Dolmabahçe mutabakatı. Şu resme bakın. İddia o ki şurada oturma düzenini bile bizzat Tayyip Erdoğan söylüyor. Hangi e, sandalyede, koltukta kim oturacak? Ve buradan mutabakat şeyi açıklanıyor. Başbakan Yardımcısı, İçişleri Bakanı orada. Grup Başkan Vekili orada. Bu, sen bu fotoğrafı şey yap. Bu e, H D P, P K K'nın uzantısı dediğiniz adamlarla. Şimdi yani bir tane iki tane değil. Ama sen e, işine geldiğinde şey yapıyorsun. Sen şey yapıyorsun. Bu e, milliyetçi oylar senden uzaklaşınca bu teröristlerin mecliste ne işi var? Kürt oyları tekrar gelince H D P seçimle gelmiş meşru bir partidir. H D P üzerinde konuşuyor. Şimdi de H D P'nin işte dokuz milletvekilinin fezlekesi tekrar geldi. Bin küsur karma komisyonunda bekleyen fezleke var. Ondan sonra milliyetçi oylar tekrar alırım diye bunlar terörist H D P ile kol kola. Kürt oyları bir kere daha gel, gelince megri megri şeyler Diyarbakır Meydanı'nda. Ondan sonra tekrar milliyetçiliğe dönüyorsun. Ölürüm Türkiye'm sar. Yani işte buyurun. Yani o, o tarihteki genel başkan yap, A K P milletvekili. O çözüm sürecinde tamamen silah yaptılar. Ee, Milli Güvenlik Kurulu'na sunulan raporda P K K, Sabah gazetesi yazıyor bunu. Sabah. Bakın P K K şehirlere seksen bin silah yığdı. O seksen bin silahla benim askerim, güvenlik görevlim, öğretmenlerim şehit edildi. Bunların hesabını kim soracak? Bunların, bu soruların cevabını kim verecek? Sen vereceksin. İktidarın başısın. İşine geldi mi ben, ben. Ekonomiden sorumlu benim. Şeyden sorumlu benim. Evet tamam. O zaman bunları soracaksın. Bu adamlar sınırdan içeri P K K bayraklarıyla, silahlarıyla, mühimmatlarıyla geçirirken sen neredeydin? Sen neredeydin? Hangi makamdan? yirmi dokuz Ekim iki bin on dört. Madem P Y D terör örgütü bu konvoy silahlı geçişlerine niye izin verdi? Yani yüzlerce belge var. Ve ilk defa C H P, ilk defa, ilk defa hani şimdi Kusura bakmasınlar ama yani ilk defa e, bir işe yarayan açıklama yaptı. Bu ve benzeri belgeleri e, kendi sesinden Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını e, Grup Başkan Vekili Engin, Engin Bey e, bugün ilk defa meclisteki basın toplantısında açıkladı. Ya kardeşim tekrar edeceksin. Adam seksen sene önceki bilmem neyi söylüyor. sekiz sene önceki yalanı bir kere daha değil, beş yüz defa daha söylüyor. E siz gerçekleri söylemekten acizsiniz. Böyle ki C H P'yi de ben protesto ediyorum, kınıyorum. Ne biçim muhalefetsiniz kardeşim? Yükseltin sesinizi ya. Boyuna savunmadasınız, boyuna savunmadasınız. FETÖ'yü Türkiye'nin başına bela eden A K P sırf FETÖ'yü, yargıyı FETÖ'ye teslim etmek için referandum, anayasa değişikliği yapan o. Ondan sonra araları bozulunca şimdi FETÖ işte bak gördün mü bir laf söyledi mi işte C H P zaten FETÖ'yle işte bilmem ne P K K'yla filan. Yani bunların karşısında e, vatandaş ger, geri, yani gergin ve bu hüküm, e, iktidar, A K P iktidarından çok muhalefete kızgınlığı var. Yetersizsiniz diyor. Daha aktif olun. Yani şimdi böyle bir şey var mı? Sağlık Bakanı çıkmış bugün akşam bir açıklama yapıyor. Dün de efendim ya ben işte o cenazede bilmiyordum o kadar olacağını. Şu iki e, omuz omuza İstanbul'daki cenaze töreni yirmi bin kişi var. Orada sosyal mesafe, nerede sosyal mesafe? İşte oradasın. Ve işte özür dilerim ben e, tam şey yapamadım, e, kestiremedim filan böyle bir garip e, savunma içinde. Bugün gelinen nokta feci bir noktadır. Yani ya Gara'daki açık bu operasyon kendi e, kendisi ifade ediyor. Tayyip Erdoğan'ın A K P Genel Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanı olarak biz diyor karar verdik ama diyor başarılı olamadık. Tamam, çok güzel. Allah rahmet eylesin, on altı tane şehidimiz var. Peki bunun sorumlusu kim? Bunun üzerine çıkıyor diyor ki bunu diyor Gara'yı benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar. Allah Allah. E kim, kimden hesap soracağız ya? Kim? Kim abi? Başçavuş e, Hasan Efendi mi? Kim? Kim? Yani bunun sorumlusu kim? Bu operasyonla ilgili talimatı veren kim? E sen üç gün önceden diyorsun ki çarşamba günü büyük bir müjde vereceğim. Zaten kamuoyunda eğer bu başarılı olsaydı acaba aynı lafı mı söyleyecekti?
Yok. Onun için burada ciddi manada bir e, ciddi, yani şimdi doğru söyleyelim, yani e, ciddi bir e, muhalefetin e, yani sadece C H P değil, İYİ Partisi bilmem nesi ciddi eksiklikleri var.
Şimdi Sayın Bakanım, bu e, e, Gara operasyonu bir defa çok başarılı bir operasyon. Yani bu operasyon e, askeri açıdan e, kırk kırk iki tane uçağın büyük bir koordinasyon içerisinde helikopterle birlikte e, indirilmesi ve e, oraya müdahale edilmesi ve o e, vahşi kayalıkların arasında inerek mağaranın ağzına kadar gidilmesi ve oralarda e, denetim sağlanması öyle her baba yiğitin yapacağı bir iş değil. Askeri yönden son derece başarılı. Bu bir. İkincisi, e, buradaki e, şey e, terörist unsurlar e, çok açık bir biçimde eğer asker operasyon yaparsa bunları öldürün diye talimat vermiş. Bu talimat gereği de bu içerisindeki eşkıya takımı, bu haydut, insanlık dışı yaratıklar, e, eli kolu bağlı, her türlü e, kendini savunmadan e, aciz olan devlet görevlilerinin kafalarına kurşun sıkmışlar. Bu e, şey, e, bunu bir defa görmek lazım. Bu e, organizasyon, koordinasyon, ulaşma, e, işbirliği yaparak e, sonuçlandırma noktasında askerin zerre misali kusuru yok. Olayın doğası gereği oraya müdahale ettiğiniz zaman böyle bir sonucun ortaya çıkabileceğini düşünerek hareket edilmesi gerekirdi. O bakımdan e, karar verici noktada olanlar e, bundan e, sorumludurlar. E, çünkü e, eli kolu bağlı, e, kafasına e, silahın namlusu çevrilmiş e, kişileri oradan kurtu, kurtarmanın yolu e, daha başka e, tekniklerin e, uygulanmasıyla e, söz konusu olabilirdi. O da nedir? E, her şeyden önce sivil toplum kuruluşları ve e, onları kullanan Amerika gibi e, ülkelerin e, devreye e, sokulması veya onların üzerinde etkisi olan diğer unsurların devreye sokularak daha önce kurtarıldığı gibi e, bunlar da kurtul- kurtulabilirdi. Asker harekete başladığınızda e, e, bu ihtimalin e, olabileceğini düşünmek lazım. Bu e, orada yapılan operasyonun e, e, başarısına gölge düşürecek bir durum değildir. Öyle her devlette o operasyonu yapamaz ama e, maalesef istenilen e, e, şehitlerimiz e, ortaya çıkmış ve dolayısıyla e, istenilen sonuç e, arz edilen şekilde alınamamıştır. Bunu önceden görerek e, ona göre operasyona karar verip vermeme noktasında e, aklı selimle hareket edilmesi e, lazım geldiğinin özellikle altını çizmek lazım. Bir de şu var. Şimdi orada gösterdiniz o çözüm süreci denilen melun e, e, politikada e, e, o zaman Cumhuriyet Halk Partisi de destekledi bunları. E, biz e, e, mecliste biliyorsunuz e, komisyonlarda yasalar çıkıyordu. E, hatta bir yasa çıkardılar. Bir tane yasa hala yürürlükte. O yasada şu var: çözüm süreciyle ilgili olarak e, yapılan iş ve işlemlerden e, idari, hukuki, cezai sorumluluk e, yoktur şeklinde bir madde vardı şu anda hatırlayabildiğim kadarıyla. O zaman kıyameti kopardık. Biz yalnız başımıza kalmıştık orada. Ve iki tarafta e, e, maalesef e, bunun altına imza attılar. Şimdi buradaki temel problem şu. Bak üzerine basarak söylüyorum. E, H D P'nin oyunu alabilmek için veya işte e, oradaki bazı şeyleri alabilmek için e, bunların yapmış oldukları, çünkü bunlar şunu yapıyorlar, çok açık bunu görmek lazım. E, e, burada e, P K K'nın amacı e, Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde e, öz, önce özerk yapılar meydana getirip sonra bunları birleştirmek. Yani Türkiye'den koparmak. Bunu, bu P K K'nın amacı bu. Yani Türkiye'yi bölmek istiyor, parçalamak istiyor. Bunun siyasi uzantısı da H D P. Ve dolayısıyla da H D P bütün şeylere rağmen, eleştirilere rağmen, ikazlara rağmen, uyarılara rağmen Türkiye Partisi olamamış. Türkiye'yi bir bütün olarak düşünmemiş. Etnik fitnenin dışında ve doğrudan dolaylı P K K'yı desteklemenin dışında hiçbir eylem içerisine girmediği ve demokratik bir e, siyasette e, yer alabilecek bir parti olamadığını e, ortaya koymuş durumda. Şimdi siz e, ister iktidarda olun ister muhalefette olun. Eğer oy kaygısıyla H D P'ye veya işte bu tür kriminal vakalara e, şey bakarsanız, e, pozitif bakarsanız bize oy gelecek. Biz bunlarla işbirliği yapacağız. E, e, o, o zaman ne yapayım kardeşim? İşte bu iktidardan kurtulmak için bunlarla işbirliği yapmak e, gerekir şeklindeki e, bir yaklaşım tarzı e, kendi savunduğunuz e, düşüncelere en aykırı bir yaklaşım tarzı olur. Onlardan gelecek e, e, duayı bile kabul etmeyeceksiniz. Milletin önüne öyle çıktığınız zaman milletten oy alırsınız. Ama siz eğer e, işte bunları da görmezlikten gelelim, bunları da hiç eleştirmeyelim, işte bunların da devamlı mağdur olduktan da bahsediyorsun. Neyinden bahsediyorsun kardeşim? Sen Selahattin Demirtaş denilen adam altı sekiz Ekim olaylarının baş failidir. Kışkırtıcısıdır. Sokağa çıkaran adamdır. Apo'nun heykelini dikeceğim diyen adamdır. Bitmiştir. Biz Atatürk'ün heykelini dikeceğiz. Git, gitmediği yere, olmadığı yere onu dikeceğiz diyeceksiniz. E, ve e, buna yönelik şimdi Diyarbakır'a şey geldiği zaman bu e, adını söyle e, Mesut Barzani geldiği zaman ne mutlu Türk'üm diyene yazıları kaldırıldı. Yani e, bunları bunları yerine koyacağız diyeceksiniz siz. Siz Cumhuriyeti kuran partisiniz. Siz Cumhuriyeti yıkmaya çalışanlarla kol kola yan yana olamazsınız kardeşim. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Bu te- dersi eğer kendi kendinize alır da e, düzeltirseniz kendinizi e, problem yok. Bu konuda boşluk e, bırakmayacak şekilde hareket ederseniz problem olmaz. Ama eğer e, e, efendim işte biz iktidara gelmek için bunlara da e, bir şey bakmak lazım. E, işte e, demokrasi adı altında, insan hakları adı altında e, e, bunları da e, barındırmamız lazım. E, bunlarla da işbirliği yapmamız lazım. Bunlara da dolaylı bir biçimde e, ses çıkarmamamız lazım. Böylesi daha şey e, şeklinde bir yaklaşım içerisine girerseniz emin olun sükût-ü hayale uğrarsınız.